Abi bizim hostelde böyle bir komik yazı gördüm. This is not a light diyor. Press for gay Batman. Press if you like donkeys. Eşcinsel Batman için soldakine basın. Ortadaki eğer eşekleri seviyorsanız basın diyor. En sağdaki de bu ışık değildir diyor. Işık buymuş. Bomboş duvar. <laughs> Alperen diye birisi gelmiş buraya. Alperen was here live from Turkey. İyi gezmeler yazmış. Nurlandınız yazmış birisi. I had a great time in Kosovo. Thomas, Brazil. Alex. Başka da Türkçe bir yazı görmüyorum. Burası Oda Hostel. Priştina'da en çok tavsiye edilen hostel burasıydı. Biz de o yüzden buraya geldik. Priştina'da kaldığım hostelde senelerdir görmediğim bir şey görüyorum. Bu size çok normal gelebilir ama benim için çok olağan dışı bir şey. Kaldığım hostelde taharet musluğu var. Oo, müthiş. Kosova'dan, Priştine Meydanı'ndan herkese günaydın, herkese merhabalar. Bugün bir şehir turuna katılıyorum ve şu anda arkamda İskender Bey'in heykeli var. Birazdan turu yapacak olan rehber buraya gelecek ve tur başlayacak. Sizlere Priştine şehrini gezdireceğim.
We have the Murad the First that died in the Battle of Kosovo. He has a mausoleum. His mausoleum stands on the place where the Battle of Kosovo. I can talk about this square itself.
Bu caminin minaresi metalden yapılmış. Bu caminin adı Taş Cami'ymiş. Minaresi taştan yapıldığı için. Ve bu cami on senedir tadilat altındaymış. Priştina'nın manası da temiz anlamına geliyor. Temiz ve antik anlamına geliyormuş. Burası Osmanlı'dan kalma bir hamammış ve şu anda tadilat altındaymış. Tadilatı Tika isimli bir acenta yürütüyormuş Türkiye'den. Fakat Tika'nın bir isteği varmış. O da hamama Fatih Sultan Mehmed isminin verilmesiymiş. Kosova hükümeti ise bunu kabul etmediği için tadilat durmuş ve Tika buradaki tadilattan çekilmiş. Bu da dönemin camilerinden birisi. on beşinci yüzyılda buraya Osmanlı tarafından yapılmış.
This is the fire room or kitchen. Kitchen, yeah. Fire room have the name because of the chimney as a heating system and the same place where they used to cook the food. That's why we can see also the way of using and how they used to sit with the little chairs around the table.
Hmm.
It was tradition for the west part of Kosovo that more than ninety percent as a people in Kosovo used to sit on the ground, on the floor, on the carpets, without chairs around the wooden table.
They really sit on these chairs?
Yeah,
<laughs>
Probably for kids, I would say.
they were for adults.
I had the same question on my mind.
Yeah, but they were for, for adults.
It's very small.
But when you're born and raised like that, you never had any problem. And also it's good for your stomach because you cannot eat too much. <laughs> Then have connection also with the guest room. So along the bench, the place where they used to sit, we call it minder, cradles for the babies. We have some jewelry boxes, the little ones, and the big one, the dowry box, or hope chest, tradition in the past for bride. It was in every culture before marriage to make the clothes and decorations.
Oh,
Here is the guest room. We call it Oda. Oda is a Turkish and Arabic word, which means like a room. But in old tradition, it was more than room, like multifunctional room, always open for everybody who knocks on the door. Even traders, foreigners, anybody, if they don't have space where to sleep during the night, tradition it was just knock on the door. And everybody who comes here, they have to feed them. That's why dishes around. In these two corners, they're keeping food. In case if anybody will be late night, food was here, to not go in the kitchen and disturb the other family members. And the tool in the middle called mangal or tangar have a different name, where they can keep coal inside the fire, preparing coffees, teas, always was here, or for the spring and summer time they're keeping outside in the balcony. Then to take a shower, the shower room there called hamamcik, small hamam, small bathroom.
This one?
Yeah, over here. This is whatever they stored, they were in good condition, because the air comes and goes out from here, ceiling, roof outside. They never had any problem with the things what they stored. Still in that region, old women wearing this type of the costume, but not such a colorful like.
Bu gördüğünüz ev üç yüz yıllık bir tarihi ev ve evin sahipleri bin dokuz yüz ellili yıllarda Türkiye'ye sınır dışı edilmişler. Komünist rejim Sovyetlerin etkisiyle. Rehber bize bir milyondan fazla insanın sınır dışı edildiğini ve farklı farklı yerlere sürüldüğünü anlattı. O zamandaki evler kendi kendine yetebilir evlermiş. Yemeğini kendileri yapıyorlarmış ve burada gördüğünüz bahçede tarımla uğraşıyorlarmış ve burası da buranın en zengin evlerinden bir tanesiymiş. En zengin ailelerinden biriymiş.
Kosova'nın para birimi Avrupa Birliği'nde olduğu gibi euro arkadaşlar. Biberin kilosu bir euroymuş burada. Turumuz şu anda pazar yerinde devam ediyor. Kosovalılar bu pazarda alışverişlerini yapıyorlarmış. Günümüzde de eskiden olduğu gibi. Tura katılan turistler birazcık şaşırdılar. Bunu çok geleneksel buldular, ilkel buldular ama şu anda Türkiye'de de durum böyle. Açık pazarlarda hala insanlar alışveriş yapıyorlar ve bu gayet güzel duruyor bence de. Şurada bir cami daha görüyorum. Köpekler bu arada bizi takip ediyorlar tur boyunca. Çilek seksen centmiş. Hıyarın kilosu bir euro. Bize bu turu yaptıran rehber kız aynı zamanda Türkçe de biliyor. Burada doğup büyümüş. Buradaki insanların çoğu Türkçe biliyormuş. Ama bizim Türkçemiz sizinkinden birazcık farklı, birazcık Karadeniz şivesi gibi dedi. G'leri C olarak söylüyoruz dedi. Ama genelde buraya gelen Türk turistler İngilizce tur almıyorlarmış. Hepsi Türk rehberlerle geliyorlarmış buraya. Ve e, Prizren bölgesinde çok daha fazla Türk olduğunu söyledi. Burası şu anda Priştine bölgesi. Burası Birlik ve Kardeşlik Meydanı. Heykelin tepesinde gördüğünüz üç farklı baş, üç etnisiteyi temsil ediyor. Birisi Sırplar, diğeri Arnavutlar, diğeri de Karadağlılar. İbrahim Rugova Kosova'nın mimarı olarak kabul ediliyormuş. Bugünkü bağımsız Kosova Devleti'nin kurucusu olarak biliniyor. Kendisi Almanlarla, Fransızlarla ve Amerikalılarla yaptığı görüşmeler sonucunda Kosova Devleti'nin kurulması konusunda onları ikna etmiş. Fakat iki bin altıda ölen İbrahim Rugova, bağımsız Kosova'nın iki bin sekizde kurulduğunu göremeden kanserden dolayı hayata veda etmiş. Bu gördüğünüzde Kosova'nın bayrağı. Sarı bir harita var, Kosova haritası. Üzerinde de beyaz yıldızlar var. Yugoslavya kelimesinin manası şuymuş. Yugo, güney demekmiş. Slav da işte biliyorsunuz Slav ırkını temsil eden kelime. Yugoslavya yani Güney Slav ülkesi. Yugoslavya dağıldıktan sonra Sırbistan'ın içinden de bir Kosova çıkıyor iki bin sekiz yılında.
Bazı ülkeler Kosova'yı bağımsız olarak bir ülke olarak tanımıyorlarmış. Bu ülkeler Romanya, İspanya, Yunanistan ve Kıbrıs'mış. Bu ülkelerin neden tanımadığı tabii ki çok açık. İspanya tanımıyor çünkü Katalonya bölgesinin bağımsız olmasından korktuğu için. Yunanistan tanımıyor politik sebeplerle. Kıbrıs'ın da durumu belli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımadıkları için. Romanya'nın içinde de bu tip bağımsız olmak isteyen bir topluluk olduğunu söyledi. Ve tabii ki Sırbistan tanımıyor. Sırbistan içinden doğan bir ülke burası. Sırbistan topraklarına aitti eskiden. Aynı zamanda Rusya ve Hindistan da Kosova ile hiç iyi ilişkiler sahibi değilmiş. Onlar da Kosova'yı pek sevmiyorlarmış. Sırbistan'ın neden Kosova'yı işgal etmediğini çok merak etmiştim. Rehber bunun cevabını verdi. Avrupa'da en büyük Amerikan üssü Frankfurt Almanya'daymış. İkinci en büyük üs Kosova'daymış. O yüzden tabii Sırplar buraya girmeye cesaret edemiyorlar. Kosova bin dokuz yüz on üç yılında Osmanlı'dan ayrılmış. Şehir isimleri, sokak isimleri sürekli değişmiş. Osmanlı zamanında Osmanlıca isimler, Yugoslavya zamanında farklı isimler ve şimdi farklı isimler. O yüzden hani size o bahsettiğim Fatih Hamamı ismi verilmesi beklenen yer var ya, hani TİKA acentasının Fatih ismini vermek için orayı tadilat yapması durumu. Onu kabul etmiyorlar çünkü her şeyiyle kendimize ait bağımsız isimlerimiz olsun. Kendi kahramanlarımızın isimleri olsun. Başka medeniyetlerin, geçmişin, tarihin izleri olmasın artık diye düşünüyorlar. Yani burası bağımsız, kendi halinde bir ülke olmak istiyor. Ne böyle bir Osmanlı kalıntısı, ne Yugoslavya kalıntısı, ne işte Slavlara ait, Ruslara ait bir isimler olsun istiyorlar. O yüzden burası bağımsız bir ülke olma yolunda çok büyük bir mücadele veriyor.
She is also known as the Lady of Brushes. The, the brush has always a meaning.
Ah, broşür.
When she is happy, she would wear, I don't know, a happy brush. When she is angry, she would wear a certain brush. The problem.
Kosova'nın milli kahramanı ilan etmişler Madeleine Albright'ı.
But for us,
Abi rehber kıza Amerika'nın Kosova ile neden bu kadar ilgilendiğini, neden bu kadar sevdiğini, bağımsızlığını niye bu kadar önemsediğini sordum. Sırplarla karşı bir nefreti mi var diye sordum. Kız bana dedi ki bu ülkede çok fazla doğal e, kaynaklar var, maden kaynakları var. Amerika onlarla ilgileniyor. Ama asıl nedenini bilmiyoruz çünkü çok fazla önemsiyor Kosova'nın bağımsız olmasını. Asıl nedenini belki birkaç sene sonra göreceğiz diye anlattı bana. Gerçekten onlar da merak ediyorlarmış Amerika'nın neden bu kadar e, Kosova üzerinde ilgisinin alakasının olduğunu.
Çünkü bir yerde Amerika bir ülkeye çok fazla yardım ediyorsa orada abi bir şeylerden kıllanmak lazım yani. Şurada gördüğünüz Newborn yazısı her sene yenileniyormuş. Üzerine her sene farklı bir resim çiziliyormuş. Fakat W'yu siyah yapıyorlarmış. Bunun sebebi de kadınlara karşı uygulanan sistematik şiddeti kınamak açısındanmış. Ve Newborn yazısıyla kadın hakları hakkında bir algı yaratmaya çalışıyorlarmış. Kosova ülkesinin kadınlar judo dünya şampiyonasında üç tane altın madalyası varmış. Aynı zamanda Dua Lipa isimli şarkıcı Kosovalıymış. Ailesi Kosova'da doğup büyümüş. Şu ileride gördüğünüz bina bin dokuz yüz seksenli yıllarda Yugoslavya döneminde yapılmış. Gençlik ve spor salonu olarak faaliyet gösteriyormuş. İsmi de Boro Ramiz'miş. Boro Sırpça, Ramiz ise Arnavutça bir isimmiş. Yani bizim Ezel dizisindeki Ramiz Karaeski ismi aslında Arnavutçaymış.
Economics, Law Faculty.
Burası Priştine Üniversitesi'nin kampüsüymüş.
This one is the National and University Library.
Burası da kütüphanesiymiş.
This was opened in nineteen eighty-two. It was designed by Andrea Musnjatović on top of the building.
Bu binayı kubbeleriyle bir camiye benzetmeye çalışmış buranın mimarı. bin dokuz yüz seksen iki yılında yapmış. Bu gördüğünüz yer tamamıyla Priştine Üniversitesi'nin kampüsü ve şurada da tamamlanmamış bir kilise görüyorsunuz. Burada Priştine'de çok fazla tamamlanmamış bina var zaten. Şurası da Güzel Sanatlar Fakültesi, sarı bina. Bu arada Kosova'da yüzde iki Hristiyan nüfusu yaşarken çoğunluk Müslümanmış. Bu bina Priştine Üniversitesi'nin kütüphanesi olarak işlev görüyor. Fakat dünya çapında meşhur olduğu bir konu var. O da şu: dünyanın en çirkin mimarisi olarak adlandırılıyor. O yüzden gruptakilerin hepsi binayı gördükleri zaman hemen gülmeye başladılar. Biz burayı biliyoruz zaten, bununla ilgili yazıları okumuştuk, resimleri görmüştük dediler. İşte dünyanın en çirkin binası. Kosova Priştine Üniversitesi Kütüphanesi.
Burası Rahibe Teresa Katedrali. yüzde iki Hristiyan nüfusa sahip olmasına rağmen Kosova'da büyük bir katedral de iş-, inşa edilmiş. Rehber kadının anlattığına göre Arnavutluğun yüzde altmışı Müslüman, güneyi Ortodoks, kuzeyi de Katolik Hristiyanmış. Fakat bizde bu kadar büyük bir çeşitlilik yok. Bizde çoğunluk Müslüman, yüzde iki bir Hristiyan nüfusumuz var. Ona rağmen böyle bir katedrali inşa ettik. Çünkü dini çeşitliliğe saygı duyduğumuz için diye anlattı. Kosova ülkesi bağımsızlığını Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük desteğine borçlu diye size anlatmıştım. Burada da Kosova'da bir meydanda bulunan Bill Clinton heykelini görüyorsunuz. Amerika'nın kırk ikinci başkanı Bill Clinton Kosovalılara el sallıyor. Hemen yanında da Amerikan bayrağı. Burası şehrin en işlek yerlerinden birisi. Her tarafta kafeler, restoranlar. Evet, Priştine turumuz bu kadardı. Umarım Priştine hakkında detaylı bilgiye sahip olmuşsunuzdur. Hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.